Kanka bu konuşmaları video...
Koşan ayı devrede.
Bak eğer bu video güzel olursa bu konuşmaları alıp koyuyorsun, tamam mı?
Tamam, koyacağım.
Çok güzel boş yaptık çünkü. Baksana nasıl koşuyorsun.
<laughs>
Bana bak, ben de uçuyorum.
Koşan ayı ve uçan melek. Melek zaten uçması gerekiyor mantıken. Aa, Tahm Kench. Sinirli Tahm Kench.
Aa, neden?
Gidelim mi karşıya? Master kırmızı başlamaz, gitsek mi karşıya? Uğrayalım mı? Sattınız beni.
Şişi, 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 şişi. Şişi, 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 şişi. Abi çok vuruyor bu tanklar ya. Tank bu kadar vurur mu ya? Çok mantıksız.
Her adımımda rüzgar hız kazanıyor.
Ama ben senin zırhını kıracağım. 2 level oldum. Abi bu nasıl bir can yenileme ya? Adam götünden bok çıkartarak can yeniliyor.
Un ufak olacaklar.
Cidden tanklar sıkıntılı abi. Abi bu can yenilemese ben alırım da bunu. Bu can yeniliyor işte, sıkıntı o.
Ha, o pasifi can yenileme.
Bunu hep
Buraya dikkat et. Burada master var.
Nereye?
Buraya.
Allah biraz
Nehre.
yedik sanki.
Adam voliye karşı master aldı. Manyak herif. Döveceğim, haberi yok.
Kim? Şaka gibi.
Koşan ayı geliyor.
Koşan ayı geldi ve gidiyor.
Ne oldu kanka?
Vurdum hasarımı.
Sen koşan ayısın, nasıl olur? Ha güzel.
Ben koşan bir ayı.
Gök gürültüm dünyanın temellerini sarsacak. Un ufak olacaklar.
Kaan aslında...
<laughs> Vurdum. Ben gidiyorum. Aa, bu lanet çarın mavisi var.
İnsanlar küçük kelimeler kurar. Benim lafım
Abi şaka...
atalarınız emeklerken
Lan demez dememezse deme, adamın asabını bozma ha, alırım aklını.
Atamadım çarpma.
kopacak.
O daha çok minyon kaybediyor, benim için daha iyi. Yeee filan yani. Öldüğüme sevineceğim neredeyse. Bir de ben saldırı hızı kazandım. O hiç bok kazanamadı. Değil mi? Ay ben yürüme hızı kazandım. 360.
Gökler beni çağırıyor.
360 kilometre hızlı gidiyorum. <laughs>
Sana doğru geleyim mi kanka?
Gelebilirsin aslında, olabilir.
Geri çekilirsen gelirim o zaman.
Kan ve kemikten.
Bak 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 bak. Beni mal zannettim. Mal zannedecekler. Ay olamaz, öleceğim. Kanka geri çekilmem için zaman geçmesi gerekiyor. Minyonlar savaşıyor.
Tamam, ben de o sırada şey yapıyorum.
Abi adamın çok minyonu var. Ürediler.
İnler kutsaldır. Ağaç, hayvan, kan.
Arda gelsene buraya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Un ufak olacaklar.
Helal sana. Adalet yedim ama. Olsun, kesersin.
Hadi inşallah. Dualarla.
Flash'ını aldık. Sen niye flash atıyorsun abi?
Ayaklandım.
Kesemezsin.
Yıldırımlar yanımda.
Abi dedim ölümcül tempo.
Kesemezdin. Flash atmasaydın. Flash atmasaydın keşke. Sen flash'ını almıştın zaten.
Doğru. Orada biraz bencil düşündük. Neyse. Lane'de öne geçtim şu anda.
Sıcakkanlılar iki ayak üstüne kalkmış.
Ay al. 6 P'yim tamam.
Ya bu lanet Master Yi her şeyime konuyor ya. Sinirim bozuluyor.
Fırtına kopacak.
Şerefsiz benim ormanıma dolaşıyor.
Gece zalim ve karanlık olduğunda
Bir tık osurmuştum ama adam gelmedi Allah'tan.
yabanı kaybetmişler. Onlara yolu gösterir.
Ne oldu lan? Vuramadın damage'ine. Gel lan buraya. Dur lan. Ben kaçar, ben kaçar.
Tılsım insan adına konuşur ve yaban cevap verir.
Mana yokmuş, Allah kahretmesin. Mana yokmuş. W basıyorum 2 saat. Ölmeyeceğimi biliyorum ama mana yokmuş.
Kan toprağı besler.
Kafayı yersin ya. Evet.
Fırtına kopacak.
Beni kafayı yedirtiyorlar bana. Elim ayağım titriyor.
Serbest bırakmaktır.
Bana minyon.
Sıcak. Sen güçlüymüş gibi.
Annenler gelmiş mi? Tamam. Anneler. Han kaç tane annem var lan senin? <laughs>
Yalanların gübre oldu.
<laughs> Ben koşan ayıyım.
Koşan ayının kaç tane ayısı var?
Binlerce yalanın yanında bu ne ki? Yıldırım kimseye boyun eğmez.
Kanka bak. Garen tank olduğu için benim şu anda Kraken gitmem lazım.
Kaderin
Eğer üstünlük istiyorsam ona karşı. Ama ben çok damage'i olan bir karakterle oynamasaydı yani
kemiklerini bu diyarın töresi. Güçsüz.
bir plaket alayım ya şuradan. Hatta iki tane alacağım. Çünkü ben bir manyağım. Hatta üçü zorlayacağım. Çünkü ben bir manyağım.
Kalbin bana ziyafet olacak. Savaşlar.
Çok savaştım abi.
Şunu alayım ya.
<laughs> Yarım saattir orada fight yapıyoruz.
Alayım üstümü. Alamadık.
Gel bakalım.
O bana gelecek. Gel abisi.
Abi o ultisine güveniyor. Kestin. E, helal. Helal. <laughs>
Rüzgarda.
Abi adam burayı dönmüş full ya. Adam top lane'ine güveniyor.
Kanka adam şey tankların sen dedin ya tanklar güçlü diye. Adam bence tank olmasına güveniyor. Sürekli zorluyor ama bilmiyor ki o zorladıkça ben güçleniyorum.
Buralar benim fırtınamda.
Değil mi?
Yani
Çünkü ölümcül tempo var kanka. Adam geliyor böyle canı benden çok. Diyor.
bak o şey beach deviri aldın ya, bak o senin işine çok yaradı.
Aynen.
Hepimizin kanı yabanda.
Bana bir gank gelir ama ya buradan. Bak hala zorluyor bana ya. Abi 11 seviyeyim. Ne yapabilirsin ki sen bana?
Savaş kanı kaynatır.
Keselim mi onu kule altı? Gel lan buraya.
Un ufak olacaklar.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey.
Bu son ömür çok da
Bak ne yap ulti multi at. Anca ulti multi.
Keser bu arada, şu an geliyor.
Ben de atacağım.
Geliyor. Kestin mi? Helal. O zaman itelim. Al sana.
Evet.
Al sana vadi. <laughs>
pençeli fırtına.
Sen buradan devam et. Ben buradan orman dızayım ya.
Kanka çok lobum ama.
Dolduramaz mısın can?
Ha?
Ben varım, korkma.
Toprağı besler.
<laughs> Öyle bir dedin ki korkmuyorum artık yani. Ya bir Yasuo, bir Yasuo.
Kötüleşim dünyayı sessiz.
Kule altı bile yaparız. Gel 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 gel. Yıktım kuleyi.
Ne kanka manyak mısın sen?
Abi tanklıyorum ben, gir işte. İlkten girseydin abi.
Kanka ben ne yapayım orada?
Uzaktan vuracaktın abi sen.
Kanka vuracaktın da oradan bir tane
Neyse. Zorlamadın sen. Sen zorlamadın. Zorlasaydın keserdik.
kanka <laughs> sen delirmişsin. Sen bir daha Volibear oynama.
Kanka senin bak. Kanka bak ben kuleyi yıkıyorum. Orada kulenin canı az. Ben diğerlerine vurmuyorum ki. Kuleyi yıkacağım. Ben zaten tankım. Hasar almıyorum. Sen de arkadan arkadan vuracaksın. Canı azalacak. Ben E atacağım. Kalkan alacağım. Can çekeceğim. Keseceğiz. Bu kadar. Keserdik bu arada.
Kanka ben abi oradan bak sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük ihtimalle şöyle olacaktı. Oradan ben bir tane Yasuo kasırgası yiyecek.
Yeseydin de kesemezdi. Ben önünde kule yıkıyorum.
Bir zamanlar işte her şey
Sana gitsene değişecek.
Kanka zaten bir Yasuo...
Bana vurmazsa ben onu dönüp keseceğim zaten.
Hayır hayır. 200 canım vardı kanka, sen o detayı kaçırıyorsun. Adam bir tane kasırgası öleceğim.
Yo, bayağı canı vardı aslında. O kasılmamış bir Yasuo.
Kanka
kopacak.
100 vuruyor, 1 vuruyor.
senin can barın da benim can barın.
<laughs>
Benim toplam canım 1300, senin kaç?
Freljord'u serbest bırakacağım.
1900.
Yani ne demek bu? Çok da bir şey yokmuş demek. <laughs>
En ufak olacaklar. Toprak kana susamış.
Ben çok pis kasıldım Kaan.
Master hiçbir şey yapamaz.
Çok
Kes. Hatta bu füze kule altı bile gireriz.
çok pis.
Benim binlerce yılının yanında bu ne ki?
Kule yumrukluyor.
Bebeğim ben bunu atmalıyım. Geç de olsa atalım. <laughs> Abi Kayle'ın neyini seviyorum biliyor musun? Adam bak ultisini çok seviyorum abi.
Sıcakkanlının
Adam diyor ki abi ben bak adam diyor ki abi ben bunu öldürdüm.
Hmm.
Sonra sen o sırada ulti basıyorsun. Ölümsüz oluyorsun. Adamın canı gidiyor. Sonra mutlak sömürüyle adamın canını alıyorsun. Vuruyor ve ölümcül tempo hala kasık oluyor. Adam ölüyor.
Bot diff falan. <laughs> Dalga geçiyorum adamla oynadı.
<laughs> Bot değil.
Sana mavi çok yakışıyor.
Adamlar iyi oynuyor yine.
Karşı takım mı?
<laughs> Adam sadece iki eşyasını bitirdim. Ben 3 eşya bitirdim. Hadi bakayım.
Bu ayakkabı eşyadan sayılıyor değil mi ya? Sayılıyordur. Buraya dikkat edelim ama. Bu gene benim ormanımda dolaşıyorsa ben bunu keseceğim.
Buz derindeki hiddeti saklıyor.
Hay ya. Ayı gücü. Ayı farkı bu arada Arda. Geliyor.
Nı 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 nı.
<laughs>
Allah! Ayı farkı.
Ayı farkı.
Dans et, dans et, dans et.
<laughs>
Dans et.
Dur, Master geliyor.
Ölümlü eserleri yok olmaya
Aa helal. Al, dans ediyorum.
Master.
yaban hep burada.
Bakayım. Dans etsene. O çok güzel lan.
<laughs>
Soruyor bu arada. Kanka daha hiçbir şey almadım bak, güçleneceğim.
Arda ben bir tane adamı arkeo çektim resmen.
Eski yaralar iyileşti.
<laughs> Ultiyi bastım böyle kafasına zıpladım. Adam da altında ezildi. Öldü. Yazık çocuğa.
Yazık kafana denmiş. Bakayım sağ hızıma, hareket hızıma 380. Ben yanlış şeyle mi girdim? Kanka abi yanlış şeyle girmişim. Saldırı hızı. Aa! Hareket hızı yok. Almayı unutmuşum. Alsam var ya.
Fırtına kopacak.
Uçan melek, uçan ayı olacaktı ya.
Aa çok vurdu. Bir şey bana çok vurdu ama ne çok vurdu? Ben full büyü yemişim.
Abi ya çaldın. Bak üzüldü. Güzel. Ben
Bunlara bunu vermek, bunu kimya ejderine vermemeliyiz yoksa beni keserler full. Benim farmım az ama çok fazla katkı sağladım ben takıma. Bence değer. Birazcık farm yapalım. Mesela ben hiç kayacıllarımı kesmedim. Sıfır kayacıl.
<laughs> kanka çok iyi boş yapıyorum bu arada. Sen kendi kendine konuş. <laughs>
<laughs>
Oğlum ben daha 16 olmadan ilahlaştım. Bu ne ya? Abi adam ben tam diyecektim ace salın. Oha. Oğlum adam ace atıyor.
Ace bu arada.
Hele şimdi Garen'in ölümünü izlemek istiyor musun? Oynadığın karakteri.
Gök gürültüm dünyanın sarsacak.
Damage hazır mısın? Ha? Neyi var? Skinleri bir de. Nereden buldun?
Abi yapma işte onu. Gel buraya. Ama yani. Ama. Ama.
And his name is John C.
Ya çok güzel öldürdüm.
<laughs>
Fırtına
Kafasına zıpladım kanka ya.
Kanka bu hareket hızım olsa var ya. Tazı gibi uçacaktım kanka. Böyle 430 hareket hızım falan olacaktı. Çok iyi olacaktı. Ben mal mıyım ya? Kanka bir tek Lux öldürebiliyor beni.
O da büyü vuruyor sadece. O yüzden öldürüyor.
Çağırıyorlar. Restron yanıt veriyor.
Oğlum Fizz ölümsüz.
Biz çok hasar vuruyor. Adam hasar vurduğu için ölümsüz sayılıyor <laughs> bence. Ben doğanın kudreti alacağım. Diğerleri vurmuyor zaten. Helal lan. 5.
Oğlum adam zıplıyor mu?
5 5 5. 5 yok. 5 geziyor. 5. Siz kırın.
Oğlum o ne lan, siz kırın köpkeler gelmiş.
Siz kırın, ben dolanıyorum kanka işte. Ne yapayım? Baron alayım ben.
Ah be kanka, damage'i gördün mü?
Ha, baron bana vuramıyor.
Yendik lan.